Oyun oynayarak
Para kazanmak mümkün mü? 2020 gerçek para kazandıran oyunları sizler için inceledik. 1 numara Second Life. Herkes böyle bir başarı elde edemez. Ciddi çaba gösteren birçok kişi bu oyundan para kazanabiliyor. 2 numara Echodas 3000. Oyun oynamak para kazanmak isteyenler için çok ideal bir rol yapma oyunudur. Önemli olan da bu oyunu oynamak için herhangi bir yazılım yüklemeniz gerektirmez. 3 numara LoL. Level atlayın, oyuncu karakterinizi yükseltin ve daha sonra bu değerli karakterleri para karşılığında satın. LoL tutkunları seviyesi yüksek olan karakterlere 10.000 dolar ödemeyi göze alıyor. 4 numara Dota, Steam merkezli oynayabileceğiniz çok rekabetçi bir oyun. Oyunda sizi diğer oyunculardan daha farklı gösteren aksesuarlar kazanarak bunları diğer oyunculara satabiliyorsunuz. 5 numara Dept. Oldukça farklı ve bir o kadar da sıra dışı bir oyun. Oynayarak para kazanmak ister misiniz? Köpek balığı ve dalgıç karakterine girerek mücadele vermeniz gereken bu oyunda para kazanmam için kazandığınız ödülleri satmanız gerekiyor. 6 numara Rust. Çok zor koşullarda hayatta kalmanızı şart koşan bu oyun. Eğer başarılı olursanız size oyun içinde farklı ödüller sunuyor. Daha sonra kazandığınız bu değerli ödüllere Steam pazarda müşteri buluyorsunuz. 7 numara Payday. Payday oynayarak para kazanmak için üst sınıf bir bilgisayar ve ekip çalışması gerekiyor. Oyunu Steam üzerinden satın aldıktan sonra oyun içinde kazandığınız ödülleri Steam pazarda satıyorsunuz.